Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlarım bugün çok şık, zarif, şahane bir model. Zikzak örgü modeli, iki renkle çalıştım. Sizler birçok renkle ya da tek renk olarak bu modeli rahatlıkla çalışabilirsiniz. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Modelin anlatımına geçelim. Bir modelimiz on beş zincirden oluşmakta. Bu sayıyı kullanarak dilediğiniz kadar büyütebilirsiniz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. otuz tane zincir iki model için yeterli gelecektir. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Hemen beşinci zincirimin üzerine ikili trabzan. Hemen yanına ikinci trabzan, diğer zincirime üç, diğer zincirime dört, diğer zincirime beş ve diğer zincirime altı. altı tane ikili trabzan çalıştık arkadaşlar. Hatta modele bakmak istiyorum. iki, dört, iki, dört, altı ve yedi. yedi tane trabzanımız olacak. iki, dört, altı, yedi tane trabzanım kenar zincirimle beraber. Hemen sıra gelen zincirime ikili trabzan, iki zincir, aynı noktaya bir tane trabzan. Tekrar aynı şekilde ikinci trabzan, üçüncü, dört, beş, altı ve yedi. altı tane trabzan yapıyoruz. Şuradaki trabzanımızla beraber, yani şu orta yükseltideki trabzanla beraber yedi tane olacak arkadaşlar. Tığımı sardım. bir, iki tane zincir alt sıradan atlıyorum. Üçüncüye ikili trabzan. Burası da bizim kavisimiz olacak. Bir trabzan, iki, üçüncü trabzan, dördüncü trabzan, beş, altı tane trabzan, iki, dört, altı. Hemen sıra gelen zincire de yedinci trabzan, iki zincir, aynı noktaya bir tane daha trabzan. Tığımı sardım. Hemen sıra gelen zincire aynı şekilde devam ediyorum. Buradaki trabzanımla bir, iki oldu. üç, dördüncü trabzan, beşinci trabzan, altı. Hemen şurayı da sayalım. iki, iki, dört, altı, sekiz. Bu kenarda bir tane fazla olacak arkadaşlar. iki, dört, altı, yedi tane trabzanı oluşturduk. Bu en son zincirime de bir tane kenar trabzanı. Bakın modelin birinci sıra kurulumu bu şekilde tamamlandı. Bu arada modelimiz iki sıradan oluşmakta. Her iki sırada bir aynı çalışmayı yapıyoruz. Şu an yaptığımız sıra birinci sıra. üç tane zincir çektim. Hemen tığımı sardım. Bakın burada bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi burada yedi tane olması için bakın tığımı sardım. bir, iki tane trabzan atlıyorum. Üçüncü trabzanın arka yüzünden belinden doluyorum. İkili trabzan. Hemen buradaki yanındaki trabzanı ön yüzünden belinden doluyorum. Diğerine arka yüzünden belinden doladım. İkili trabzan yapıyoruz. Bir tane ön yüzünden, bir tane arka yüzünden. Bakın şimdi tekrar bir tane trabzanı arka yüzünden, buradaki trabzanımızda ön yüzünden ikili trabzan, tığımı sardım. İki zincir boşluğuma bir tane trabzan, iki tane zincir, aynı noktaya ikili trabzan. Bakın burada nasıl başladıysak burada da aynı şekilde devam ediyoruz. Bakın burada ilk trabzanımı ön yüzünden, yani şuradaki trabzanı ön yüzünden belinden doladık. İkili trabzan. Diğer trabzanıma da aynı şekilde arka yüzünden, bir ön yüzünden ikili trabzan, bir arka yüzünden belinden doladık trabzan. Burada ortada bir tane trabzan kalana kadar bu şekilde devam ediyoruz.
Arka yüzünden trabzan. Bakın burada bir tane trabzanım kaldı. Burada bir trabzanı boşta bırakıyorum. Diğerini de boşta bırakıyorum. Çünkü burası bizim kavisimiz olacak. Bakın burada arka yüzünden son trabzanı yaptığım için bir iki trabzanı atladım. Bakın buradaki trabzana da arka yüzünden devam ediyorum. Yani devamlılık sağlamak için bu şekilde yapıyoruz. Bir tane ön yüzünden, bir tane arka yüzünden belinden doladım. İkili trabzan, ön yüzünden belinden doladım. İkili trabzan çalışıyoruz. Modelin ikinci sıra kurulumunu bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Zincir boşluğuma bir tane ikili trabzan, iki tane zincir, aynı noktaya ikili trabzan. Bakın burada en son trabzanımın ön yüzünden belinden doladığım için burada da aynı şekilde birinciyi ön yüzünden belinden doladım. İkinciyi arka yüzünden, üçüncü arka yüzün, ön yüzünden, bir ön yüzünden, bir arka yüzünden belinden doluyoruz ve bu şekilde modelin ikinci sırasını tamamlamış oluyoruz. Bakın. Şimdi burada en son arka yüzünden belinden doladım, trabzan çalıştım. Bakın burada olduğu gibi şuradaki trabzanı atlıyoruz. Bakın burada ilk başlangıçta bir, iki tane, bununla beraber bir tane olmuş olacak. O yüzden bakın şimdi buradaki trabzanı boşta bırakıyorum. Kenar zincirime bir tane ikili trabzan. Bakın modelin ikinci sıra kurulumu tamamlandı. Hemen ikinci rengimizi alalım. İki renk olarak çalışıyorum. Her iki sırada bir renk değiştiriyorum. Her iki sırada bir modeli tekrar ediyorum. Bakın. Şimdi burada ne yapıyoruz? bir, iki, üç tane zincir çektim. Burada bir, iki tane trabzan atladım. Üçüncü. Üçüncü trabzanımın tepe noktasına ikili trabzan. İlk sırada yaptığımız işlemin aynısını yapıyoruz. İkinci trabzan, üçüncü trabzan, dördüncü trabzan, beş ve altı. altı tane trabzan, kenar zincirimle yedi. Buradaki iki zincir boşluğuma bir trabzan, iki zincir, tekrar bir tane ikili trabzan. Diğer trabzanlarımın üzerine de aynı şekilde ikili trabzan yapıyoruz tepe noktalarına.
Modelin birinci sırasındaki işlemin aynısını tekrar ediyorum. Bu kavise geldiğimizde de bir tane trabzan boşta bırakıyoruz. Bakın burada. Diğer modelden de bir tane bırakıyoruz. İki tane trabzan atladım. Karşıya geçiyorum. Şu ipimizi keselim arkadaşlar. Bir sıra sadece trabzan örüyoruz. Bir sıra bir arka yüzünden bir ön yüzünden trabzan çalışıyoruz. Bakın bir trabzan, iki, üçüncü trabzan, dört, beş ve altı. altı tane trabzan, zincir boşluğumla yedi tane trabzanım oldu. Yani buradan eksiltiyoruz, buradan arttırıyoruz. iki tane zincir, tekrar bir trabzan, ikinci, üç, dört, beş, altı. Bakın burada iki, dört, altı, sekiz. Kenar zincirimle sekiz olacak. iki, dört, altı. Bir tane daha örüyorum. yedi. Buradaki zincir boşluğuma da sekiz. Bakın modelin üçüncü sırası bu şekilde tamamlandı. Şimdi dördüncü sıraya geçiyoruz. bir, iki, üç zincir. Dördüncü sırada ne yapıyorum? Bu ikinci sırada ne yaptıysam aynı işlemi tekrar ediyorum. Şimdi burada birinci değil ikinci trabzanı atlıyorum. Üçüncünün ön yüzünden belinden doladık bu kez. Çünkü buradaki devamlılığı sağlamak için burada hangi trabzanlar varsa onları yapıyoruz. Bir tane arka yüzünden, çünkü bu beyazla çalışırken ilk sıra olduğu için eksiltme yapmadığımız için arka yüzünden başlamıştık. Burada iki tane, yani bu baştaki ve hemen yanındaki iki trabzanı atladığımız için ön yüzünden trabzan yaparak başladık bu kez. Ön yüzünden trabzan, arka yüzünden trabzan, ön yüzünden belinden doladım, arka yüzünden belinden doladım, zincir boşluğuma bir trabzan, iki zincir, zincir boşluğuma bir trabzan. Burada arka yüzünden olduğu için burada da arka yüzünden devamlılık için arka yüzünden belinden doladım. Trabzan çalıştım. Ön yüzünden, arka yüzünden belinden doladım.
ikili trabzanlar yapıyoruz. Ta ki ortadaki kavise bir trabzan kalana kadar. Bakın buraya geldik. Şimdi burada iki tane trabzanım boşta bırakıyorum. Bir tane bu modelden, bir tane bu modelden. Burada ön yüzünden çalıştığım için buradaki trabzanı da atlıyorum. Ön yüzünden devam ediyorum. Bakın burayı da aynı şekilde. Daha sonra arka yüzünden belinden doluyoruz. Ön yüzünden ikili trabzan, arka yüzünden ikili trabzan, ön yüzünden ikili trabzan, arka yüzünden ikili trabzan. Zincir boşluğuma bir trabzan, iki zincir, tekrar aynı boşluğa ikili trabzan. Buradaki trabzan arka yüzünden olduğu için devamlılık sağlamak adına buradaki ilk trabzanı da arka yüzünden, ön yüzünden ikili trabzan, arka yüzünden ikili trabzan, bir ön yüzünden bir arka yüzünden. Bakın en son ön yüzünden ikili trabzan çalıştım. Burada da aynı şekildeydi. Buradaki trabzanı boşta bırakıyorum. Bu zincirime kenar trabzanımı yapıyorum ve daha sonra hiç ip koparmadan diğer rengimi şu şekilde yukarıya çıkarıp tekrar üç tane zincir, burada bu trabzanı atlıyorum, bu trabzanı atlıyorum diğerine. Bakın bu şekilde her iki sırada bir aynı çalışmayı yapıyoruz. Şimdi ilk sırada yaptığımız gibi tepe noktalarına sadece ikili trabzan çalışıyoruz. Bir sıra bu şekilde trabzan, daha sonra bir ön yüzünden bir arka yüzünden trabzanlar çalışmaya devam ediyoruz. Benim anlatabileceğim bu kadar arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde. Ben iki renk olarak çalıştım. Sizler bu modeli birçok renkle de çalışabilirsiniz. Bakın burada modelin büyütülmüş hali de bu şekilde. Gerçekten çok güzel, zarif bir model oldu. Evet, yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.